Merhaba, bugün babamın en leziz çorbasını içiyorum. Sarı mercimek çorbası. İçseniz bayılırsınız. Yani o kadar güzel ki kıvamı müthiş. Siz de yapabilirsiniz. Hakan'dan Leziz Tarifler yazarak abone olup bunun gibi müthiş yiyecekler yapabilirsiniz. Ve babama yorumlar yazmayı, yorum yazmayı da sakın unutmayın.
Herkese merhaba. Bu sefer kendimize geleneksel Türk mutfağına özgü bir çorbamız olan lokanta usulü süzme mercimek çorbası yapacağız. Çorbamız için küçük bir anekdot vermek gerekirse Türkiye'de en çok sevilen ve en çok tüketilen çorbanın kırmızı mercimek olduğu bilgisi var. Tabii böyle bir durum söz konusu olunca bize de böyle leziz bir tarifi yapıp sunmak kalır. Buyurun, bu güzel sarı renkte leziz mi leziz, güzel mi güzel lokanta usulü süzme mercimek çorbamızın yapımına geçelim. Lokanta usulü süzme mercimek çorbamız için yarım çay bardağı sıvı yağ, siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı iyice temizlenmiş, nişastası alınmış mercimeğimiz, bir adet orta boy soğan yemeklik olarak doğranmış şekilde küp küp doğranmış bir adet patatesimiz, gene ince ince doğranmış bir adet havucumuz, bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir çorba kaşığı unumuz. Çorbamızın sosu içinde bir çorba kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı kadar da pul biberimiz yeterli olacaktır. Buyurun, bu leziz mi leziz olan tarifi Hakan'dan Leziz Tarifler farkıyla yapalım. Ocağımıza tenceremizi koyup altını açıyoruz ve yarım çay bardağı sıvı yağımızı hemen ekliyoruz. Ardından çok beklemeden soğanımızı atıyoruz ve karıştırıp bir iki dakika kavuruyoruz.
Soğanlarımızı attıktan sonra iki üç dakika kadar güzelce karıştırıyoruz. Tam pembeleşme olmadan önce havuçlarımızı atıyoruz. Birkaç dakika kadar daha karıştırdık. Şu anda soğanlarımızı da gördüğünüz gibi rengini almaya başlıyorlar hafif hafif. Hemen patateslerimizi de çorbamız için tenceremize atıyoruz. Ve kavrulması için güzelce karıştırıyoruz. Sebzelerimiz iyice karıştırdıktan sonra ve kavurduktan sonra iki veya üç dakika kadar gördüğünüz gibi hemen mercimeğimizi atıyoruz. Mercimeğimizi attık. Sebzelerimizle birlikte karıştırdık. Ardından hemen bir yemek kaşığı unumuzu atıyoruz. Unumuzu attıktan sonra kavuruyoruz. Fakat bu aşamada iyice karıştırmamız lazım. İyice karıştırmamız lazım ki unumuz tenceremize yapışmamalı. Çok güzel oldu şu anda. Evet, şu aşamada sıcak suyumuzu dökeceğiz. Sıcak suyumuzu döktük. Bu arada tuzu söylemeyi unutmuşum. Hemen iki tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Bu çorbanın güzel mi güzel, sarı mı sarı olması için zerdeçalımızı çorbamıza döküyoruz. Çok güzel bir sarı renk aldı şu anda. Çorbamızı altını orta ateşe alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ortalama yirmi beş ile otuz dakika arasında çorbamız kaynayacak, hazır hale gelecek. Açtığımızda kontrol edeceğiz. Eğer gerekiyorsa biraz daha sıcak su koyarak koyuluğunu açabiliriz. otuz dakikadır kaynayan çorbamızı kontrol ediyoruz. Ara ara karıştırdığımızda bakalım. Evet, şu anda kıvamı gayet güzel gözüküyor.
Gördüğünüz gibi hatta şöyle yapayım. Gayet güzel. Şimdi bunu ocağımızı kapatıp kenara alacağız. Ardından blenderla süzme işlemine geçeceğiz. Koyu kıvama gelmiş. Önce bir blenderdan geçireceğiz. Ardından biraz daha suya ihtiyacı var mı ona bakacağız. Çorbamızı blenderdan geçirdik. Blenderımızı bir kenara koyuyoruz ve çorbamızın kıvamına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz koyu olmuş. Koyu olduğu için bir miktar daha sıcak su ekleyeceğim. Çorbamızın ağzını kapatıyoruz ve ocağımızın en küçük kısmına altını en aza getirerek yavaş yavaş pişmesi için, soğumaması için koyuyoruz. Son olarak çorbamız için sosunu hazırlamamız lazım. Bir kaşık tereyağı demiştik. Tereyağımızı atıyoruz. Çok az sıvı yağ kullanacağım. Şöyle. Ve ocağımızın altını açıyoruz. Tereyağımızın biraz erimesini sağlayacağız. Şunu da belirtmek isterim. Ben kullanmadım ama mercimek çorbasına tavuk suyu ya da et suyu da atabilirsiniz. Tadını bayağı bir lezzetlendirir. Evet. Bir yemek kaşığı kadar pul biberimizi de atıyoruz. Son olarak sosumuzu da hazırladıktan sonra hep birlikte sunuma geçelim. Açalım kapağımızı ve şu güzelliğe bakar mısınız? Şu sarılığa bakar mısınız? Şu kıvama bakar mısınız? Görüntü bir kere harika. Yani şu anda şu çorbayı görüp de canınızın çekmemesi imkansız. Şimdi çorbayı böyle yaptıktan sonra damlamaması için altının kepçeyi hafif çorbaya koyarız ve çorba kasemize yerleştiririz. Bir kere daha göstereyim. Böyle kaldırdınız, alttan damlamaya başlıyor. Hafif çorbanın üstüne koyarsanız kaldırdığınızda bir kere damlar, bir daha damlamaz.
Bu da bir çorba koyma tekniği olsun. Şunun rengine, şunun güzelliğine bakar mısınız? Her defasında gerçekten söylüyorum söylüyorum çok güzel oldu diye ama ben de her defasında gerçekten çok güzel yapıyorum. Ellerime sağlık diyelim. Çorbamızı bir kenara alalım. Çorbamızın üstüne sosumuzdan gezdirelim. Şu anda çok leziz gözüküyor çorbamız. Bakalım. Bir kere kokusu gerçekten on numara. Görüntü on numara. Renk on numara. Bakalım tadı nasıl olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Mutlaka deneyip yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani çorbaya bakıyorum. Çorba bana bakıyor. Hmm. Yemeden de duramıyorum. Karnım da aç. Dediğim gibi bu ve bunun gibi leziz tarifleri yapabilmem için lütfen kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak bildirimlerden tümünü seçip her söz sahibine aittir diyerek güzel yorumlarınızı yazmanızı rica ederim. Şimdiden yapıp deneyip içen herkese afiyet, bal, şeker olsun. Ben çorbamı bitiriyorum arkadaşlar.